Evet arkadaşlar, şu an kalktık biz de. Şu an yatıyoruz kardeşimle. Ne oldu? <laughs> Biri kırk üç aboneyken kırk iki abone kaldık da yani kim böyle bir şey yaptık, çıkmış biri.
Koyup.
Abonemiz çıktı, azaldı. <laughs> Umarım düşmeyiz ya. Yükseldikçe çok fena. Bakın şu altta ve şurada, şurada like, şurada abone tuşları var. O yere basarsanız çok mutlu oluruz.
Like atmayı da e, görüşmek üzere. Görüşürüz.
Daha <laughs> görüşürüz ya.
<laughs>
Yapma Sevim. Daha bir azıcık daha video çekeceğiz. üç dakikalık falan. Yani on dakikalık çekmeyeceğiz çünkü ilk önce yavaş yavaş bizi izleyerek daha çok çoğaltabiliriz.
Abi ben buraya şimdi ev yapacağım ev.
Biraz yapacağım ya. Ne yapıyorsun? Yapma yapma.
Ev yapıyorum.
Yapma.
Yatak ev. <laughs> Yatak ev yapıyorum herkes.
Evet arkadaşlar, sizin ne yaptığına bakın.
<laughs>
Bakın. Böyle güvenlik gibi bir şey yapıyor.
Güvenlik falan yapacağım.
Ay. Ne oldu ya kamera? Ama bir şey çalıyor.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.